Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere The Forest'taki katana ve plastik el feneri mağarasının nerede olduğunu ve o mağaraya nasıl gidebileceğimizi göstereceğim. Öncelikle bu çukurun yanına geliyoruz. Arkamızda gölet kalacak. Bu ikisinin arasında şöyle bir yol var. Bu yoldan gideceğiz. Bir sürü kayalıklar var. Deniz kıyısından gidiyoruz. Bu plastik el feneri ışık için çok önemli bir eşya. Katana da en güçlü yakın silahlarından. En güçlü yakın silah da olabilir. Ama çok güçlü bir silah. Şimdi onu nasıl alacağımızı göstereceğim. Gidiyoruz. Yolumuz böyle. Şu aşağıdan gideceğiz. Şuraya gideceğiz. Bir mağara bulacağız. O mağarada hangi taraftan ve nereye gideceğimizi size göstereceğim. Bakın böyle yüksek bir yer ve güzel bir yer. Yanlış hatırlamıyorsam şu yukarıda. Şurada değil yani, bir yukarıda. Bu kıyıdan geldiğinizde düz devam etmeyeceksiniz. Buraya gideceksiniz. Buralarda bir yerde mağara. Bakın. Tam burada bir mağaramız var. Bu mağara bayağı derin arkadaşlar. Hala iniyoruz. Bakın dibine daha yeni geldik. Şu çakmağımızı da alalım. Bakın yerde bir sürü böyle kafa tasları falan var. Bunları oynarken alacaksınız. Tam burada bakın. Burada notlar var. Fotoğraflar var. Buradan iniyoruz. Tam şu karşımızda da bir tane daha ip var. Buradan yukarı çıkıyoruz.
Bakın şimdi burada iki yol var. Bir sol bir de sağ. Bu sağ tarafta yamyamlar var. Buraya gitmiyoruz. Bu sağdan gidiyoruz. Sonrasında da buradan değil buraya gidiyoruz. Bu yolu takip ettiğimizde de böyle daralıyor. Ve gördüğünüz gibi buradan geçtikten sonra burada katanamız duruyor. Şu bir şeye yanalım, etraf aydınlansın. Burada bir sürü para var körüklemek için. Burada da eşyalar, değerli şeyler var. Mesela bakın kulaklık mıdır nedir? Öyle bir şey var. Ha yok. Can arttırıcı. İlaçlar. Gördüğünüz gibi buradan katanayı alıyoruz. Bu adamın üstünde bir katana var. Katana toplandı dedi. Envanterden katanamız burada. Katanamızı alıyoruz. Böyle bayağı güzel bir katana. Güçlerine bakarsak güzel bir silah. Hızlı. Bayağı iyi bir bıçak. Hızlı da saldırıyoruz. Ve tam buradan arkadaşlar buraya gelince de burada böyle bir kapı var. Burayı kırınca da burada gördüğünüz gibi plastik el feneri var. Zaten devamı yok. Plastik el feneri toplandı. Hemen el fenerimizi elimize alalım. Bakın çok işe yarıyor. Şuradan da bir yerler var. Diyecektim yok. Evet. Burada katanaya böyle ulaşıyoruz arkadaşlar. Bakın ikisini de aynı yerde tutabiliyorsunuz. Katananın savunması yok. Sadece görünüşü var böyle. Ama çok hızlı vuruyor ve hasarı da güzel bir silah. Gördüğünüz gibi bu kadardı. Umarım işinize yarar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın.